Bildiğiniz gibi artık her videomda şanslı üç kişiye bedava Robux veriyorum. Siz de bu çekilişlere katılmak için ilk önce videoyu beğenip kanala abone olup zil butonuna basmanız lazım. Ardından yorumlara gelerek rastgele çok güzel bir yorum atıp sonra Roblox isminizi eklemek. Unutmayın, Roblox grubuma katılmazsanız da istesem bile size Robux'unuzu atamam. Şimdi videoya geçelim. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Roblox'un kurucusu olan Builderman'ın gizeminden birazcık bahsetmek istiyorum. Video geçmeden önce hala videoya like atmadıysanız aşağıdan bir yerden e, like atıp e, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Videoya geçmeden önce hala kanala abone değilseniz aşağıdan bir yerden kanala abone olup zil butonuna basarsanız en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Ayrıca başta gördüğünüz Robux çekilişine de katılmak istiyorsanız videoya bir beğeni ve atabildiğiniz kadar yorum atarsanız gerçekten çok çok güzel olur. Her attığınız yorum çekilişe bir katılma e, hakkı gibi düşünebilirsiniz. Yani ne kadar çok yorum atarsanız çekilişe o kadar çok katıl, e, katılmış olursunuz, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi lafı hiç uzatmadan videoya geçeceğim çünkü saat şu an gecenin üç buçuğu dört olacak birazdan. Ee, ve benim deli gibi uykum var, birazdan gidip zıbarmayı düşünüyorum. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle e, Roblox'un kullandığı ve kullanmadığı e, bildiğiniz gibi üç tane hesabı var. Builderman, Roblox ve evet arkadaşlar, son hesabında buldum. Ee, birazcık karıştırdım. Bazuçki abi. Tamam, şimdi olması lazım. Ee, Roblox'un yani Roblox'un sahibinin e, kullandığı üç tane hesap var arkadaşlar. Birini kullanıyor, biri süs olsun diye, birisi de yani anlatacağım şimdi, gördüğünüz bileceğiniz anlatacağım şimdi zaten. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roblox e, böyle bir tane hesap var. Bu hesap süs arkadaşlar. Roblox hesabı alınmasın diye e, bot tarafından alınmış bir tane hesap. Buraya geçelim. E, bu arkadaşlar Roblox'un kurucusunun kendi e, official, yani nasıl diyeyim, kendi hesabı yani, orasını anlayın. E, işimiz bugün bununla arkadaşlar. Bunun hakkında Builderman'ın gizemini göstereceğim sizlere. Ayrıca de e, Builderman ve Roblox'un e, sahibi olan adamın e, kendi kişisel hesabı var burada gördüğünüz gibi David e, Baszucki. E, bu çok ünlü değil, gördüğünüz gibi kırk beş k follower var yaklaşık. E, çok bilinmiyor bir hesap. Neyse arkadaşlar, şu an konumuz bununla da ilgili değil. Şu an bir şey yapmak istiyorum hemen. Şöyle bir games'e gelelim. E, şurayı bir bozalım abi. Bir tane bozuk link gerek bize. Evet, şimdi bunu böyle yeni sekmede açalım arkadaşlar ve bunu birazcık yaklaştırmamız gerekiyor. Ee, şöyle yaklaştıracağım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi e, hatta şunu da şöyle bir e, evet şu anda becerdim sonunda, Allah'ıma şükür. Ee, şöyle bir şey ortalarsam. Arkadaşlar bu Builderman'a bakın, buradaki Builderman'a bakın. Bu arada hiçbir şey yapmadım bu arada, aynı Builderman, şurada da yazıyor, sondaki manı görürsünüz. Ee, arkadaşlar burada Builderman'ın kafasında e, T B C e, Yani eski T B C vardı premiumlarda önce B C, T B C, O B C vardı bildiğiniz gibi. Builderman'ın kafasında T B C e, şapkası var fakat e, buradaki Builderman'ın kafasında gördüğünüz gibi O B C şapkası var. Ayrıca face aynı fakat e, ten renkleri aynı değil. Ayrıca de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, bir tane nasıl diyeyim kravat takım, yani takım elbisesi var fakat e, burada gördüğünüz gibi bir tane sweat var. E, ve arkadaşlar en önemlisi e, burada gördüğünüz gibi Roblox Users e, yüz elli altı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fakat burada Builderman yüz altmış dokuz yazıyor. E, şimdi hemen yüz altmış dokuzuncu profile bir gitmek istiyorum. Ve arkadaşlar bizim karşımıza Brick Mason diye, e, diye bir tane adam çıkıyor. Burada da e, yoho yoho e, A Price Life for me e, e, ne diyor, korsan hayatı bana göre falan bir şeyler diyor. Oyunlarda da arkadaşlar zaten Pirate e, gemi gibi bir şeyler, bir tane gene korsanlarla ilgili bir tane oyunu var. Ve arkadaşlar e, hemen şöyle bir Builderman'ın giriş şeyine bakmak istiyorum. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın e, en aşağıya ineyim. Nerede, bir dakika, şurada bir yerde olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi join date e, sıfır üç e, on altı iki bin altı. Builderman'da da arkadaşlar gördüğünüz gibi e, üç sekiz iki bin altı, yani aralarında sadece sekiz gün farklı açılma şeyi var. Benim düşüncemce arkadaşlar bu e, Builderman'ın Roblox'u kurduğundan beri ikinci hesabı fakat e, bu hesabı bıraktı, yani girmiyor. En son üç ay önce aktif olmuş fakat e, bu üç yıl önce aktif olmuş. E, David'e bakacağım bir. Bastuçke böyle bir şeydi galiba sanırsam yine. Evet, maalesef gene beceremedik. E, neyse arkadaşlar. Ha yok, yanlış e, yanlış yazmamışım. Tamamen doğru yazmışım. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu e, kendisi şey olarak kullanıyor, aktif olarak kullanıyor. Gördüğünüz gibi iki gün önce girmiş en son. Bu hesabı da ne zaman açmış? Şöyle bakalım. Bu hesabı da iki bin yedide açmış. E, benim düşüncemce arkadaşlar, e, bu düşüncemce bu hesabı açana kadar bu hesabı e, official olarak kullandı. Fakat sonra ne oldu bilmiyorum. E, bu hesap e, bitti sanırsam. Yeni bir tane hesaba geçme kararı aldı. Hiçbir fikrim yok o konu hakkında. E, neyse arkadaşlar, video bu kadar. Eğer videoyu beğenseniz aşağıdan bir like, bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. E, gördüğünüz gibi e, çok saçma tuhaf şeyler var. Hala güncellememişler orayı. yüz altmış dokuzuncu etikete gelince e, böyle bir hesabı çıkıyoruz. Fakat e, şöyle bir geri gidersem Builderman'ın asıl etiketi yüz elli altı gördüğünüz gibi. Ve e, gördüğünüz gibi uzaktan yakından alakası yok avatarın. Neyse, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like yapıyorum, bir de yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de aşağıdan bir yerden abone olup zil butonuna basıp en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.